Merhaba sevgili anne babalar. Bu videoda pedagog desteğine ne zaman ihtiyaç vardır? Anne baba olarak ne zaman bir pedagoğa danışmalıyız konusunda size bazı bilgilendirmelerde bulunacağım. Pedagog desteğine genelde iki durumda ihtiyaç duyuluyor. Biri, önleyici anlamda doğru adımlarla ilerlemek için bazı konularda bilgi taraması yaparken kitaplarda, internette kafa karışıklıkları yaşanıp bunların hangisi doğru, hangisi bilimsel olarak en doğruyu yansıtıyor, güncel bilgi almak açısından bir profesyonel kimlikten her zaman yararlanabilirsiniz. Çünkü yayınlar internet ortamında olsun veya kitaplar olsun bazen güncellenemeyebiliyor. Bazen eski bilgileri içinde barındırabiliyor veya bir kişinin taraflı bilgilerini barındırabiliyor. Halbuki bizler konuda, yani çocuk psikolojisi ve eğitim konusunda profesyonel kimlikler güncel olmak durumunda ve farklı ekolleri de takip etmek durumundayız. Farklı ekolleri takip ettiğimizde sizlerin farklı farklı yerlerden duydukları bilgileri veyahut da eşinizden, dostunuzdan, aile büyüklerinizden doğru mu yanlış mı diye teyit etmek istediğiniz bilgileri sizlere teyit edebilir veyahut da farklı açılardan gösterebiliriz. Burada danışmanlık sürecinde amaç her zaman sizi düşündürmek, seçeneklerinizi nasıl düşüneceğinize dair daha netleştirmek ve kendi ebeveyn seçimlerinizi yapmak konusunda cesaretlendirmek, bilgilendirmek kısaca. Birincisi, bu ihtiyaçlar içerisindeyseniz tabii ki profesyonel yardım sizleri uzun düşünme süreçlerinden, kafa karışıklıklarından, bazen aylarca süren soru işaretlerinizden bir çırpıda kurtarabilir. Genelde ikinci bir sebepten pedagog desteği ihtiyacı doğuyor ve bu genellikle de çoğunluğu oluşturan sebep. O da bir problemin çözülemediği, artık neredeyse kronikleştiği, ebeveyn olarak artık çözmekte yeterli kalamadığınız, sorunun büyüyüp uzadığı durumlar. Eğer bir sorunu çözemiyorsanız, bununla ilgili belirli bir zaman geçirdiniz, aradınız, taradınız, sordunuz, öğrenmeye çalıştınız ama o sorun giderilemedi. Çocuğunuz da o sırada büyüyor, zaman geçiyor. Yine mümkün mertebe geç kalmadan bir uzman desteği almalı. Yani sorunun devam ettiği durumlar, geçer diye beklesek de devam ettiği durumlar özellikle bir uzmana başvurmanızın iyi olacağı durumlar diyebiliriz. Hangi konular konusunda tabii sayısız başlık sayabiliriz. Bu başlıkları genelde başvuracağınız kişilerin internet sitelerinde, kendilerini anlattıkları platformlarda, kaynaklarda görürsünüz. Her birimizin mutlaka C V'lerini, özgeçmişlerini incelersiniz. İncelediğinizde zaten nelerle çalıştığımızı, çocuklarınızla ilgili hangi konularda Sizlere yardımcı olma ihtimalimiz olduğunu anlarsınız. O yüzden diploması olan ve böyle bir kimliği olan, mutlaka özgeçmişinde nereden mezun olduğu belli olan, bunun psikoloji olması gerekliliğinin farkında bir şekilde taramalarınızı yapmanızı da şiddetle öneriyorum. Dediğim gibi genelde çalıştığımız başlıklar işte çocuklarla ilgili, ailelerle ilgili, psikolojide, pedagojide belli. Pedagog desteği deyince de pedagog kim kısmına da şöyle bir hızlıca tekrar üzerinden geçmek gerekirse mutlaka psikoloji kökenli olup psikoloji veya psikolojik danışmanlık mezunu olan ve çocuk psikolojisiyle ilgili branşlaşmış, çocuk eğitimiyle ilgili özellikle uzmanlaşmış, bununla ilgili terapi eğitimleri almış, bununla ilgili terapist kimlikleri olan, oyun terapisi olsun, aile terapisi olsun, bir aile veya çocuğa tam anlamıyla destek verecek bir uzman kimliğinden bahsediyoruz pedagog derken. Çocuk gelişimi uzmanları da pedagoji title'ı dediğimiz ismi kullanıyorlar. Ancak aslında pedagoji bölümü yok deyince her branş kullanmamalı. Pedagoji bölümleri psikolojik danışmanlık olarak güncellendiği andan itibaren psikoloji veya psikolojik danışmanlık mezunu olan ve çocuk psikolojisiyle ilgili herkes pedagog kimliğini kullanabilir diyoruz. Bununla ilgili o yüzden taramalarınızı yaparken herkes her ismi kullanıyor, işte bir sürü pedagog var gibi lütfen artık hani düşünmemeniz için bu bilgileri güncel addedebilirsiniz ve sizler için ve başkaları için de yardımcı olmasını diliyorum. Bu bilgilerin yayılması da biz profesyoneller için önemli. Çünkü güven ilişkimiz olduğu zaman sizlere uzman kimliğimizle daha çok yardımcı oluyoruz. Bahsettiğimiz iki sebepten birinden bir pedagog desteği aldınız. Bunlar bazen kısa dönem, kısa süreçli destekler oluyor. Bazen bir iki kere görüşüp hakikaten zihninizde yapılacaklar teyit almış oluyor ve yol alıyorsunuz aile olarak ve çocuğunuzla ilgili bir daha ihtiyacınız da olmuyor. Bazen bazı dönemlerde, zorlanılan dönemlerde bunun tekrar tazelenme ihtiyacı doğabiliyor. İşte büyüme ataklarında, gelişim dönemlerinde, bir yenilik olduğunda hayatınızda ve çocuğunuzun bundan etkilenmesini istemediğinizde yine bunu tekrar edebiliyorsunuz. Yani belirli kuralları var diyemeyiz ama ikinci başlık nedeniyle başvurduysanız bir sorunun çözümü için bunda bazı zamanlar size uzman verebilir, belirli bir süre gelmenizi, belirli bir süre çocuğunuzun terapi almasını önerebilir. Bunu da eğer çok ötelemezseniz daha kısa sürede sonuç alacağınız bir süreç olarak hayal edebilirsiniz diyorum. Her zaman geç kalınmış, uzamış süreçler bir pedagog desteği aldığınızda hemen netice almanız şansını biraz sizden uzaklaştırıyor. Bunu hatırlatmak isterim. Umarım biraz konuyu açıp sizin gözünüzde bunu bir soru işareti olmaktan çıkaran bir video haline getirmişizdir. Diğer videolarda da görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.